Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görev yapacağız. Gördüğünüz gibi Spike ve çift hesaplaşma görevi yapacağız. Ee, şimdi arkadaşlar ben görevlerim geldiğinde sizlere görev videosu alacağım demiştim ve sözümü tutuyorum ve atıyorum arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şu ortadaki kutuyu almaya gidelim çünkü El Primo var sonuçta yanında. Arkadaşlar çok garip bir yedi yük olduk şimdiden arkadaşlar. Bakın şuradaki yedi yük alalım. Yedi alalım. Şuna bir tane vurayım. Bir tane daha vuramadım ya. Bir tane daha. Arkadaşlar şimdi şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Şuna ben bir hasar vereceğim. Çok fazla oynamayacağım onunla. Vurma vurma, öldürme şunu ya. Bir de şuradaydı, buradaymış. Tek yer o. Şöyle şuradan bir tane vurayım ve öldü arkadaşlar. Ve kazandık. Ve on bin beş yüz hasar. İyi, güzel, tamam. Arkadaşlar bir yandan şuradan da gördüğünüz gibi güç puanımız geliyor. Hatta birazcık daha hesaplaşmadan kasarız. Değil mi arkadaşlar? Bence de kasacağız yani. Hayır arkadaşlar ölüyorum. Hayır, kaçmam gerekti ya. Arkadaşlar öldüm gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o da ölecek. Heh, ölmedi, kaçtı son anda güzel. Ama bulaşıyor şu an arkadaşlar. Görüyor musunuz nasıl oynuyor gördüğünü? Bak işte sıkışacak orada bence. Yok ölmedi. Şunu ben bir alayım ama. Allah gidemedim arkadaşlar. Attı vallahi. Hayır. Olamaz. Arkadaşlar şu Sprout çok beni sıkıştırmıştı ve öldürmüştü hatta ama çok az kalmıştı, gidiyordum az daha. Ya arkadaşlar bu ölecek sanırım bu Barley'e ya. Vur be. Vur. Öldü. Arkadaşlar bu kadar ezik bir oyuncu görmedim ben ya. Nani'yi oynayamıyor adam bildiğiniz ya. Arkadaşlar devam edelim o zaman. Arkadaşlar şimdi tekrar iki kutuyu almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar Colette oynamıyor, çok sıkıntı. Hah, girdi oyun, tamam. Oh, teşekkürler Colt. Bir tane vurayım sana. Vuramadım. Şöyle. Arkadaşlar ben öleceğim. Hop birini öldürdüm. Arkadaşlar öldürdü ya. Bu kadar vuramaz bunun ultisi ama. Arkadaşlar bu Colette de ölecek sanırım. Öyle faker attı ama güzeldi. Tamam. Ölmedi. Helal olsun ona. Bu beni öldüren şey işte. Öldü. Öl lan. Bir tane vurayım. İşte bu. Ama ben de öldüm. Ölmedim. Arkadaşlar ben nasıl kaçacağım buradan? Bir yanında şey. Çok sıkıntı. Bizimki de olsun. Hop fake attık. Şimdi buradan kaçmamız lazım. Hayır ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Buradan kaçıyoruz. Kaçamadık. Arkadaşlar bu Colette cidden deli. Ne yaptığını gördünüz mü? Kendi gaza attı. Of olmadı ki. Ben buna ol kabul etmem. Hayır de. Hayır de. İşte arkadaşlar bu gelmesin ya. Oynamayı bilmiyor. <coughs> Hmm, İnşallah güzel oynadı. Nani geldi yine. Bir tane. Arkadaşlar bu arada Maximum Muxi Piyano kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir kanal o da. Güzel videolar atıyor. Piyano videosu atıyor normalde. Arkadaşlar ya böyle bir şey olamaz ya arkadaşlar. Öldü adam bayağı ya. Arkadaşlar şunun şurasına bakın, bir de eksi de yiyoruz ama yani. Sıkıntı orada. Bence arkadaşlar en iyisi biz şey yapalım buradan. Çift hesaplaşmayı rastgele bir takımcı alalım yani. Böyle gelmesin, araya basalım, iyi araya diye. Oradan alalım. Yoksa çok kötü oynuyorlar abi. Arkadaşlar bak üzerine gidiyor ya. Arkadaşlar çok şu an sinirlendim. Yarın uyarı basalım bari. Gelsin güzel biri gelsin. Geldim. Ben buna savaşçı önereyim bir tane. Bunun Colette'si yeni çıkmış sanırım. Buna Colette önereyim. Ölü Maradona. Aa doğru arkadaşlar, Maradona öldü ya, onun adını yapmış. O zaman başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hemen şuradaki kutuyu almaya gidelim. Bunun bu ultisi var arkadaşlar. Hmm, iyi. Vuramadı arkadaşlar. Ben vurayım. Evet arkadaşlar. Bir takımı temizledik. Şöyle bir emojimizi de atalım. Arkadaşlar e, bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abone olacağız. Çok az kaldı. Şunu da alabilir miyiz acaba? Gel bakayım sen. Şöyle bir tane bir tane daha. Hop öldü. Tamam, bizimki almış zaten. Ben almamışım ama. Şimdi diğerleri nerede bakalım. Heh, burada bir tanesi. Şöyle şuraya ultimi koyabilir miyim? Yemedim. Hop öldü arkadaşlar. Ben öldürdüm. Şimdi diğeri nerede? Takım arkadaşı nerede? Şurada mı? El Primo oradaymış. Nereye kaçacak acaba? Arkadaşlar El Primo'ya bakar mısınız ya? Bir yüklü hatta sıfır yüklü bizim canımıza çok yakın yani. Arkadaşlar evet gördüğünüz gibi. Bu bugün ilk görevimizi tamamladık arkadaşlar. Kupamızı da aldık. Şimdi arkadaşlar kaldı son bir maç kazanmak. İnşallah onu da kazanacağız. Kazanamadım. Şu Mortis'i alırız. Alamadık. Gel bakayım. Gelmedi. Vuramadık. Şöyle bir takımı temizler miyiz? Temizledik. Güzel. Şu ölmesi lazım. Öldü. Arkadaşlar şarjımız çok az kaldı. Şöyle. Buradan kaçmamız lazım. Hiç hasar almadan. Aldık ama. Arkadaşlar öldük ya. Duvarın arkasında durmayacaktım. Ben hata yaptım. O da ölecek. Çok az canı kalmış. Allah vuruyordu az daha. Hop oradan bir fake attı. Helal sana. Kaç oradan. Aynen. Şimdi ben de öleyim. Ben sonra bakalım. Piper'ın Dikenleri. Allah! Arkadaşlar yanlışlıkla oraya gittim. Çok kötü oldu işte. Çıkmaz değil mi takımdan? Çıkmadı, güzel. Çıktı ya arkadaşlar, şansa bakar mısınız? Geldi birisi. Bakalım buna da bir tane toplayalım. Tamam, bunun hesabı güzel zaten. Crow iyidir. Spike ve Crow yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah başaracağız. Hemen önümüzdeki kutu var. Çok güzel. Çok müthiş. Şöyle şunları alalım. Şuna vurmam lazım. Bir kez şöyle ultimi bırakamadım ama onlar da yük doldu. Zehirledi onu, güzel. Ben de öldüm arkadaşlar. Adam Crow'u iyi oynuyor. Güzel oldu. Ne aldık? Geldi geldi geldi. Leon'un kopyasıymış bu. Şurada bir Leon var. Şuna bir tane vurabilir miyim? Vurdum. Kaçamadı. Gelecek arkadaşlar, gelecek gelecek gelecek. Kesin gelecek. yüzde yüz gelecek. Buradan bir yerden gelecek o. Gelmedi. Şu Bibi'ye gidebiliriz ama. Oo, yer kaydım ya. Şansıma bakar mısınız arkadaşlar? Aa, bekçi bibisi var. Güzel. Hop, son anda kaçtı o da. Güzel. Ama arkadaşlar kimse ölmüyor, fark ettiniz mi? Şöyle bir tane vurup ultimi açabilirim. Vursun bir de açtı. Tamam, güzel. Şunu atalım ultiyi. Şöyle ortaya karışık attık. Kaçtı adam son anda. Şurada birazcık büyük çekelim hadi. Adam var. Onu sıkıştıracağız. Onu sık... Lan nereye atlıyorsun lan? Allah arkadaşı doldu, kaç. Kaç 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 kaç. Sıkışmayalım sıkışmayalım, bu taraftan gel. Hop, ben tamamım. Şuna vur. Arkadaşlar öldüm ya. O pussun bence yani, tek çare. İkinci oldum ya. Öldü. Öldü ya arkadaşlar. Son anda üçüncü olduk. En iyisi ben farklı bir karakter alayım. Colette alayım.
So many cool brawlers!
Evet, Colette'le güveniyorum kendime. Bence Colette'le yaparız.
This is so cool!
Arkadaşlar bu aralar çok fazla video yüklemeye başladım. Onu da söyleyeyim. Dikkatinizi çekerim yalnız. Ama siz bayağı az like atıyorsunuz ve bayağı az izleniyor. Kaç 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 kaç. Hah güzel kaçtı. Tamam, zehirlesin birini. yedi altı çok az kaldı. beş iki bir ben de öldüm. Tamam. Gel gel dalalım. Sonsuza kadar Brawl Stars diyor bu arada arkadaşlar. Senin önüne ben atlayayım şöyle. Hayır arkadaşlar, ölmek yok. Ölmek varmış demek ki. <laughs> Ne yapalım, öldü. O ölsün. Zehirlendi. Öl. Ya iki yüz yetmiş dört canla kaçtı adam. beş. Hayır üç. Arkadaşlar öldü ya. Nasıl bir şanstır bu? Çıkacak bir tane takımdan. Çık ya. Çık. Çık. Bunu biz buna bir pem aldıralım biz değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir tik almasın, pem alsın. Arkadaşlar ne oluyor şu an anlamadım. Yanlış bir yere girdi sanırım, anlamadım bunu. Ya arkadaşlar gelmiyor bu, at bunu. Arkadaşlar adı daha demin önüme bize bir şey geldi. Az ben hemen halledip geliyorum. Arkadaşlar çözdüm ve geldim sonunda. Şimdi çift hesaplaşmada yeni birini alıyor, alıyorum. Arkadaşlar buna bir savaşçı önereyim ben. Tamam hadi Edgar almış olsun. Lan arkadaşlar bu ne ya? Adam çıktı. Adama bak ya.
Can't get away from me!
Spike geldi be. Güzel bir güzel oyuncu. Güzel oyuncu yani. Şöyle vuralım şunu. Lan. Şöyle bir tane vuralım. Bir tane vuralım. Bir tane vuralım. Bir tane vuralım. Bir tane daha vuralım. Şöyle bir tane vuralım. Şöyle bir tane vuralım. Buradan kaçalım artık. Kaçamadık. Allah. Bir tane bir tane. Şöyle git gel. Yapamadık. Arkadaşlar bu oyunda dondu. Allah. Bu hiç iyi olmadı işte. Abi ne oluyor? Ben çok pis sıkıştım. Pusacağım ben. Buraya pusalım böyle arkadaşlar. En iyisi yani, öleceğiz.
Bu deli Spike oynamıyor arkadaşlar ya. Üf, çok sinirlendim şu an. Eee, neredesiniz lan? Sizden korkan sizi gibi olsun. Allah. Abiciğim özür dilerim abi. Abi çok özür dilerim. Öf, hiç iyi olmadı ki bu. Sonraki hayatımda gelme. Git lan. Köpek. <laughs> Arkadaşlar gitti. Görmedi beni. Arkadaşlar bu arada görev tamamlamış olduk sanırım. Şu an burada yok. Arkadaşlar çok az kalmış ölmek üzere. Allah. Arkadaşlar şansa bakın. Şöyle. Buradan kaçabilir miyim? Şuradan kaçarım. Kaçtım. Bin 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 bin. Vur vur vur. Git gel. Benimki de olsun. Hadi. Vur. Git gel. Vur. Helal be. Kaç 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 kaç. Helal be sana. Birinci mi olduk arkadaşlar? Aynen öyle arkadaşlar. İşte bu. Şov yaptık bayağı ya. Arkadaşlar ve görevimiz tamamlandı. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum, çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.